Ahmet Görmez, son yıllarda Türk savunma sanayi atağa geçti. Savunma sanayinde atılan adımların meyvesini toplamaya başladı. Türkiye savunma sanayindeki yerlilik oranı son yıllarda yüzde yetmişleri yüzde yetmişleri aşmış durumda. Peki bu başarı nasıl sağlandı? Türk savunma sanayinde gelinen son durum ne? Bu soruların yanıtını da konuğumuz Savunma Sanayii Başkanı İsmail Demir'den alacağız. Efendim, öncelikle hoş geldiniz yayınımıza. Şimdi Türk savunma sanayinde son yıllarda özellikle bir başarı sağlanıyor. Türk savunma sanayi bir atağa geçti diyebiliriz. Gelinen son durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii bu atak da e, ilk e, başta ortaya konan irade ve Cumhurbaşkanımızın bu konuya verdiği önem e, büyük bir rol oynuyor. E, bu değerlendirmede aslında e, gelinen nokta e, çok da e, sürpriz değil. Çünkü proje sayımız e, yedi yüzleri aşmış durumda. E, bir e, iki bin ikilerde elli altmış civarında olan projeler şu anda yedi yüz aşmış durumda. dört sene önce üç yüz civarında olan proje sayısı yedi yüz aşmış durumda. Bu projeler tabii ki e, sektöre bir girdi, ürün ve teknoloji olarak dönecek. E, bu bir e, hızlanma ve gidişat. Bunun artarak devam etmesini bekliyoruz.
Şimdi aslında bir başarı var ve bu başarının da dünya çapında tescillendiğini gördük. Dünyanın en başarılı yüz savunma şirketi arasına Türkiye'den de yedi şirket yer aldı. Bunu nasıl değerlendirirsiniz, bu başarıyı?
E, dört yıl kadar önce iki şirketimiz vardı. Bu sayı son dört yıl içinde yediye çıkmış oldu. Bu da e, ivmelenmemizi gösteriyor. E, tabii şirketlerin kabiliyetleri bir anlamda ortaya konan projeler ve hedeflerle ilgili. E, burada yurt içi geliştirilen projeler ve ürünler yanında ihracatın da çok önemli bir rol oynadığını ve ileride ihracatın artmasıyla beraber bu rakamların daha da büyüyeceğini, hem şirketlerimizin sıralamadaki yerlerinin daha yukarı çıkacağını hem de şirket sayısının art-, artacağını bekliyoruz.
Şimdi e, sadece yurt içi ihtiyaçlar karşılanmıyor, yurt dışındaki ihtiyaçlar da karşılanıyor. Her geçen gün e, geliştirilen yerli ürünler artıyor. İhracatta durum nedir, talepler ne durumda şu anda?
Şimdi aslında bu sıralamaya bakarsak ilk yüzde yedi şirketi olan Türkiye, ülkeler bazında baktığımızda dördüncü sırada yer alıyor. Yani şirket sayısı açısından. Bu da Türkiye'nin ihracat anlamında büyük bir şansı olduğunu gösteren bir gösterge. Savunma sanayi ihracatı tabii ki çeşitli parametrelere bağlı ama bunun da başında kendi kullandığınız ürünlerin harekat ortamında başarısı rol alıyor. Bu başarıyı da çeşitli harekatlarda görüyoruz. Bunu daha da artarak göreceğiz. E, İhracat meselesi sabır isteyen, çeşitli ilişkilerin çok yönlü yönetilmesini gerektiren bir alan. Burada da çok hızlı bir gelişme ve ivmelenme bekliyoruz.
Efendim şimdi güncel gelişmelere gelelim. Doğu Akdeniz'de son günlerde özellikle e, gelişmeler söz konusu. Türkiye oradaki haklarını korumakta kararlı. Bunun içinde savunma sanayinde bir gelişmişlik söz konusu. Orada dünyada söz sahibi olmak için e, savunma sanayi açısından değerlendirdiğinizde Doğu Akdeniz'deki gelişmeleri neler söylemek istersiniz?
Şimdi tabii Doğu Akdeniz'deki gelişmeler şunu gösteriyor. Bu savunma sanayi alanında yapılan çalışmalar bir taraftan işte hava savunma sistemi, füze sistemleri, karada sistemler, tank, uçak vesaire İHA'lar yanında denizde de ne kadar güçlü olmamız gerektiğini gösteriyor. Bu da savunma sanayinde aslında çok yönlü yapılan çalışmalar, yani kara, hava, deniz unsurlarının hep beraber düşünülmesi gerektiğini ve düşünüldüğünü gösteriyor ki düşünme sürecimiz devam ediyor. Bu alanda da ürünleri sahada gördük, göreceğiz. E, malumunuz Oruç Reis şu anda e, görevde ve Oruç Reis de bir Savunma Sanayii Başkanlığı projesi olarak yürütüldü. E, ve bu da aslında yerli olarak yapılan bir e, gemi olması hasebiyle de bir ilk. Bunu da vurgulamak gerekiyor. Yani savunma sanayinin burada da e, bir rolü oldu. E, ama mavi vatanın korunması ve gelecekte ortaya konacak platformlar ve silahlarla gücümüze güç, güç katacağımızı burada belirtmek istiyorum. E, yani Türkiye hiçbir alanda, e, savunmanın hiçbir alanda boşluk bırakmamak üzere bir çalışma e, metodu ve e, çizgi, çizgisiyle devam edecektir.
Bir de şu Libya konusuna değinelim. Libya'da Türk Silahlı Kuvvetleri Libya ordusuna askeri eğitim desteği sağlıyor. Orada da Türkiye tarafından geliştirilen, Türk firmalar tarafından geliştirilen İHA ve SİHA'ların büyük bir rolü var darbeci Hafter'e karşı. Yine de yine bu konuyu İHA'ların ve SİHA'ların Libya'daki rolünü savunma sanayi açısından, Türk savunma sanayi açısından nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yine bir harekat ortamında güç unsurları diye değerlendirmek lazım bunu. Başta İHA ve SİHA'lardan bahsettiniz. Diğer unsurlar da topyekün harekat ortamını destekleyen, oradaki e, saldırgan tutumu, saldırganın tavırlarını ve tacizlerini önleyen bir rol oynamakta. E, bu rol olmasaydı herhalde e, darbeci unsurlar ve şu andaki yasal hükümete karşı isyan unsurlarının çok daha hızlı bir mesafe aldığını görecektik. Bu da yine e, uluslararası hukuk anlamında e, Türkiye'nin rolünü ve çok e, net bir şekilde haklı tarafın yanında duruşunu gösterdi. Bu duruşta da e, başarı tabii ki yine e, kendi yerli ürünlerimizin kullanmasından geçen bir e, süreç oldu.
Sadece e, Türkiye Libya'da değil, e, hem yurt içinde yürüttüğü operasyonlarla hem de hem Irak'ın kuzeyi hem de Suriye'nin kuzeyine gerçekleştirdiği harekatlarda orada da yerli ve milli silahlar kullanıldı. E, bu konuda neler söylemek istersiniz? E, yerli ve milli silahların e, sayısı mutlaka artacaktır. E, neler söylemek istersiniz?
Ya tabii burada geçmişi hatırlamak lazım. Geçmişte e, herhangi bir harekat ortamında terörle mücadelede sürekli olarak batıdan veya diğer ülkelerden alınan silahların ve platformların kullanımıyla ilgili bize ulaşan tehditler, yaptırımlar, yasaklamaları hatırlayanlar vardır. E, bu harekat ortamında ülkemizin kendi milli çıkarlarını koruma anlamında yaptığı harekatlarda şunun, bunun, durun demesine, ambargo koymasına, yasaklamasına hiç e, e, kulak asmadan e, bu harekatları e, rahatlıkla yürütebiliyorsak, kahraman e, silahlı kuvvetlerimizin ve güvenlik güçlerimizin e, fedakarlıkları ve mücadele azimleri yanında onların yerli e, ve milli silahları desteklemesi çok büyük rol oynamaktadır.
Efendim çok teşekkür ederiz yayınımıza konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Evet, Ahmet Görmez, Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir yayın konuğumuzdu. Savunma sanayinde gelinen son durumu değerlendirdik diyelim, sözü sana bırakalım.